Değerli müminler, Rabbimize sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun ki Rabbimiz bizleri bu mübarek, bu özel günlere ulaştırdı elhamdülillah. Üç aylar manevi iklimi çok yüksek olan aylardır. Recep ayı, Şaban ayı ve nihayetinde gölgesi üzerimize düşmüş olan Ramazan ayı. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi manevi yönden çok yüksek olan, af ve mağfireti bol olan, feyzi, bereketi, rahmeti bol olan, cehennemden azad olunması bol olan bu mübarek günleri en güzel bir şekilde ihya eden, ikame eden ve bu mübarek günlerden istifade eden kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi üç ayların kıymetini bilenlerden eylesin. Rabbimiz cümlemizi Ramazan-ı Şerif'i bir fırsat olarak görüp ve onu en güzel bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Ramazan, KUR'AN ayı Ramazan, oruç ayı Ramazan. Bu mübarek ayın çok büyük faziletleri var. O faziletlerinin sebebi de KUR'AN bu ayda inmiştir. Ramazan ayında KUR'AN indiği için Ramazan ayı faziletlidir. Kadir Gecesi'nde KUR'AN indiği için Kadir Gecesi çok faziletlidir. Ve üç ayların da faziletli olmasının sebebi de yine Ramazan-ı Şerif'te inen, Kadir Gecesi'nde inmeye başlayan KUR'AN-ı Azimüşşan'dır. Yani Rabbimizin kitabıdır. Yani bütün insanlığa son ilahi mesaj olan ilahi kelamın, KUR'AN-ı Hakîm'in, KUR'AN-ı Kerim'in inmesidir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin çok büyük değer vermiş olduğu ilahi kitabına bizlerin de değer vermesini, ona sarılmasını, okumasını, manasını tefekkür etmemizi ve KUR'AN-ı Kerim'i hayatımıza tanzim etmemizi, yansıtmamızı Rabbimiz nasip eylesin, lütfeylesin, hayatımızı KUR'AN'la bereketli eylesin inşallah.